Merhaba arkadaşlar, bir soru bir yorum serimize devam ediyoruz. Starling hipotezi ile ilgili arkadaşlar bir video çekeceğiz aslında. İki tane de soru çözeceğiz bununla ilgili. Kafanızda soru işareti varsa umarım onları çözmeye yardımcı olurum. Diyor ki aşağıdaki grafikte karaciğer kılcal damarı boyunca diyor kan basıncı ve protein osmotik basıncı değişimleri gösterilmiş diyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu madde değişimi nasıl oluyor ona bir bakalım bir ufak. Şöyle bakın, bu kılcal damar ya, ben bu kılcal damarı şöyle çizeyim size. Bakın burada ne oluyor? Şurası kılcal damar. Şöyle. Burası atar damarın ucu. Yani atar burada bitiyor. Atar ucu. Şurası kılcal damarın kendisi zaten. Burası arkadaşlar toplar damarın ucu burası. Atardan toplara doğru akıyor. Şurada ne var? Doku hücreleri var. Bunlar doku hücreleri. Amacımız ne? Amacımız arkadaşlar buradaki doku hücrelerinin bu kan damarından madde alışverişini sağlamak yani. Ve ne oluyor bakın, kan basıncı 40'tan 15'e düşüyor. Kan basıncı arkadaşlar damar içerisinde bulunan kanın basıncı ve bu arkadaşlar bakın dışa doğru maddeleri iten bir kuvvet ve gittikçe ne yapıyor? Azalıyor. Ha, demek ki arkadaşlar kan basıncı ne yapıyormuş? Maddeleri doku sıvısı diyoruz değil mi? Buradaki sıvıya, dokular arasındaki sıvıya, doku sıvısına doğru itiyormuş. Ve buradan buraya arkadaşlar geçen maddeler buradan da zaten hücrelere dağılıyor, geçiyor yani. Bu neymiş? 40'tan 15'e düşüyormuş. Güzel. Bir tane var arkadaşlar, kanın protein osmotik basıncı var bakın. Bunun da değerine 25. Ama bu nedir arkadaşlar? Damar boyunca değişmiyor. Yani bakın osmotik basınç ne demek? İçe doğru. Yani çekme kuvveti. Ve 25'lik bir kuvvet var ve damar boyunca değişmiyor. Yani burada ne demek istiyoruz? Kan basıncı madde dışa doğru itmeye çalışırken kanın osmotik basıncı ne yapıyor? Maddeleri doku sıvısından kana doğru çekmeye çalışıyor. Şimdi şu ilk bölüme baktığımız zaman işte şurası bakın, şu A bölümü var ya. Burası ne? Kan basıncı nedir? Osmotik basınçtan daha yüksek. Kan basıncı daha fazla olduğu için burada ne oluyor arkadaşlar? Maddeler doku sıvısına geçiyor. Nedir bunlar? İşte besindir, oksijendir, su filan da olabilir değil mi? Buradan doku sıvısına geçiyor, buradan hücrelere geçiyor. Peki sonra ne oluyor? Bakın kan basıncı giderek azalıyor. Artık bir değerden sonra ne oluyor? Osmotik basınçtan daha düşük hale geliyor kan basıncı. Bu sefer ne oldu? Tabii ki kanın osmotik basıncı daha fazla olduğu için bu sefer doku sıvısından kana geçen madde artıyor. İşte ne oluyor bu sefer? Bu doku sıvısında bulunan karbondioksit, atıklar gibi maddeler ne yapıyorlar? Kana geçip buradan dokudan uzaklaştırılmış oluyorlar. Ne oldu bakın, kan geldi, besin ve oksijeni bıraktı. Karbondioksit ve atıkları aldı, gitti. Bakın burada dikkat edin. Burada önemli olan şey şu. A'nın alanı ile C'nin alanı aynı değil dikkat ederseniz değil mi? Bu ne anlama geliyor? Demek ki arkadaşlar bakın dokuya geçen madde daha fazla. Buradan dokuya geçiş var ya.
Dokuya geçiş burada daha fazla. Burada ise kana geçiş burası ya. Dolayısıyla burada arkadaşlar kana geçiş miktarı daha az. O zaman doku sıvısının artması gerekir. Bakın doku sıvısının artmasına biz ne diyoruz? Bunun artması ödem oluşturur. Buna biz ödem diyoruz. İyi de hocam madem doku sıvısına daha fazla madde geçiyor, kana daha az madde geçiyor. Neden biz şişmiyoruz? Neden ödem oluşmuyor yani? Çünkü arkadaşlar ne var? Lenf sistemi denen bir sistem var. Bakın şurada lenf damarlarımız var. Şuradaki doku hücre arasında böyle lenf kılcalları falan var. Bunlar ne yapıyorlar? Doku sıvısının fazlasını toplayarak tekrar kan dolaşımına katıyorlar. Bu tekrar kan damarlarına bağlanıyor bunun devamında. Lenf sistemi ne yapıyormuş arkadaşlar? Doku sıvısının fazlasını toplayarak ödemi engelliyor imiş. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu soruyu bir çözelim. Diyor ki bize A bölgesinde karaciğer hücrelerindeki amonyak miktarı artar. Şimdi bu karaciğer kılcalı ya. Şimdi karaciğerin görevlerini de burada tabii bilmemiz lazım. Karaciğer ne yapıyor? Amonyağı üreye çeviriyor. Sen şimdi kanla ne yaptın buraya arkadaşlar? Amonyağı getirdin. Ne olacak bu amonyak? Tabii ki karaciğer hücresine geçecek. Bakın ne diyor? Karaciğer hücrelerindeki amonyak miktarı artar. Evet, kandaki amonyak karaciğere geçiyor. Bu doğru. C bölgesinde kan plazmasındaki üre miktarı artar. Ne yaptı karaciğer? Amonyağı üreye dönüştürdü ya hücrede. Ne oluyor bu sefer? Bu üreyi de bu sefer böbrekten atılması için kana veriyor. Dolayısıyla bakın ne diyor bize? C'de diyor kan plazmasındaki üre artar. Yani buradan geçen damarda amonyağı bıraktı. Amonyak azalır. Üre kana geçti. İşte plazmaya üre miktarı artar diyoruz. Bu da doğru. Madde alışverişinin en hızlı gerçekleştiği yer B'dir diyor. Halbuki arkadaşlar B'de nedir bakın? Kan basıncı ile ozmotik basınç eşit oluyor. Aradaki basınç farkı arkadaşlar burada azaldığı için burada geçiş fazladır diyemezsiniz değil mi? Burada geçiş arkadaşlar bu farkın fazla olduğu yerlerde daha fazla olur demeliyiz. Burada cevabımız arkadaşlar Denizli oldu. Peki ödem nasıl oluşuyor onu da söyleyelim. Ödem arkadaşlar oluşması için bir kere kan basıncı 40 değil de 60 olursa ne olur bu sefer arkadaşlar? Daha çok madde doku sıvısına geçmez mi? Bakın kan basıncı artarsa şöyle yapalım. Kan basıncının artması ödem oluşturur. Tansiyon işte de tansiyon olduğu zaman arkadaşlar ödem oluşur yani. Kan basıncı artarsa başka lenf damarı tıkanırsa ne olur? Doku sıvısının fazlasını toplayamaz, ödem oluşur. Lenfin tıkanması veya lenfin çalışmaması. Lenf sisteminin çalışmaması. Başka mesela kanın ozmotik basıncı azalırsa. Şimdi kan ozmotik basıncı doku sıvısından kana madde çekiyor ya. Buradaki ozmotik basınç 25 değil de mesela işte 20 olursa, daha düşük olursa bu sefer ne olur? Tabii ki doku sıvısı kana geçemez yeterince ve doku sıvısı gene artar. Yani Kanın ozmotik basıncının azalması. Bu da gene nedir arkadaşlar? Ödem oluşturur. Bir de arkadaşlar bu doku sıvısı var ya, doku sıvısında bir ozmotik basıncı var. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Kandan madde çekiyor. Eğer doku sıvısının ozmotik basıncı artarsa kandan daha çok madde çeker. Dolayısıyla doku sıvısı gene artar, ödem oluşur. Yani bir diğeri de nedir? Doku sıvısının ozmotik basıncının artması diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar ödeme neden olur. Bir soru daha çözelim arkadaşlar bununla ilgili. Evet, soruda ne diyor? Diyor ki kılcal damarlardaki kan basıncı ozmotik basınç ilişkisi yukarıda verilenlerden hangisi gibi olursa diyor ödem oluşabilir. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor bize bakın. Kan basıncı ile ozmotik basınç eşitmiş. Her yerde eşit yani. Kılcaldamar boyunca eşitmiş. Nasıl çizebiliriz bunun grafiğini mesela bakın. Kan basıncı atıyorum işte 30'da sabitmiş. Osmotik basınç da 30'da sabit. İyi de madde alışverişi nasıl olacak burada? Burada da madde alışverişi gerçekleşmez yani. Dolayısıyla ödem de oluşmaz. Buraya diyor bize bakın ozmotik basınç neymiş arkadaşlar? Her yerde kan basıncından daha fazlaymış. Yani bunu da şöyle çizebiliriz. Osmotik basınç yüksek. Burası ozmotik basınç. Kan basıncı her yerde bundan daha az. Burada durum ne olur? Bakın kan basıncı her yerde az ise o zaman ozmotik basınç fazla olduğu zaman ne oluyordu? Maddeler doku sıvısından kana geçiyordu. Burada ne olur? Doku sıvısından kana çok fazla miktarda madde geçer. Doku sıvısı burada iyice azalır. Yani ödem oluşmaz burada, değil mi? Burada oluşmaz arkadaşlar. Buraya diyor bize kan basıncı her yerde ozmotik basınçtan daha fazla. Bunun grafiği nasıl olacak? Bakın şöyle. Kan basıncı yüksek her yerde. Ozmotik basınç arkadaşlar bundan daha düşük. Zaten arkadaşlar kan basıncı yüksek olduğu zaman ne oluyordu? Maddeler doku sıvısına geçiyordu ve her yerde ne olur? Madde doku sıvısına geçtiği için doku sıvısı artar. Doku sıvısından kana geçiş olmadığı için burada ne olur bu sefer? Doku sıvısı artar ve ödem oluşur. Cevabımız ne olacak? Yalnız 3 olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.